Yılanın Y'si. Y, Y, Y. Vazonun V'si. Vav. V, V. Lale'nin La'sı. Lam elif. La, La. Helikopterin H'si. H, H, H. Haydi lam elif harfini bulalım. Lam elif neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. Lam elif. La, La, La. Haydi vav harfini bulalım. Vav, neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. Vav. V, V, V. Haydi Y harfini bulalım. Y, neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. Y, Y, Y. Haydi H harfini bulalım. H, neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. H, H, H. Sırayla okuyalım. H, Vav, Lam elif, Y. H, Vav harfini çağıralım mı? Vav, gelir misin? Vav, Lam elif harfini çağıralım mı? Lam elif, gelir misin? Lam elif, Y harfini de çağıralım mı? Y, gelir misin? H, Vav, Lam elif, Y. Haydi şimdi tekrar edelim. Hazır mısınız? Yılanın Y'si. Y, Y, Y.
Vazonun V'si. Vav. V. V. Lale'nin La'sı. Lam elif. La. La. Helikopterin H'si. H. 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 Haydi lam elif harfini bulalım. Lam elif neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. Lam elif. La. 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 Haydi vav harfini bulalım. Vav, neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. Vav. V. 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 Haydi Y harfini bulalım. Y, neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. Y. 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 Haydi H harfini bulalım. H, neredesin? İşte buldum seni. Buradasın. H. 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 Sırayla okuyalım. H. Vav. Lam elif. Y. H. Vav harfini çağıralım mı? Vav, gelir misin? Vav. Lam elif harfini çağıralım mı? Lam elif, gelir misin? Lam elif, Y harfini de çağıralım mı? Y, gelir misin? H, Vav, Lam elif, Y.